Ali'nin Maceraları. Ali bir köyde yaşıyordu. Her sabah erkenden kalkar ve parka gitmek için hazırlanırdı. Park, Ali'nin en sevdiği yerdi. Orada oynamak, kuşları izlemek ve çiçeklerin kokusunu duymak çok hoşuna giderdi. Bir gün, Ali parkta gezinirken Karabaş adında bir köpek gördü. Karabaş, köyde herkesin sevdiği bir köpekti. Ali, Karabaş'ı sevmek için yanına gitti. Karabaş, Ali'yi görünce sevindi ve onunla oynamak istedi. Ali, Karabaş'la birlikte top oynamaya başladı. Topu birbirlerine atıyorlar ve birlikte koşuyorlardı. Sonra, Ali'nin arkadaşları Ahmet ve Ayşe de parka geldi. Hep birlikte top oynamaya karar verdiler. Top oynamak çok eğlenceliydi. Ali, Ahmet ve Ayşe birlikte koşup gülmeye başladılar. Birlikte oynamak çok keyifliydi. Ancak, bir süre sonra gökyüzünde kara bulutlar belirdi. Hava birden karardı ve yağmur yağmaya başladı. Ali, Ahmet, Ayşe ve Karabaş hızla parktan çıktılar ve eve döndüler. Yağmur altında ıslanmamak için hızlıca koştular. Neyse ki, evleri parka çok yakındı ve kısa bir süre içinde güvenli bir şekilde eve vardılar. Ali ve arkadaşları, yağmurun geçmesini içeride beklediler. Yağmurun durmasını beklerlerken evde oyunlar oynadılar. Birlikte puzzle yapmayı ve kart oyunları oynamayı çok seviyorlardı. Ali'nin annesi, onlara sıcak çay ve kurabiye getirdi. Hep birlikte atıştırdılar ve sohbet ettiler. Yağmur nihayet durduğunda, dışarı çıkmaya karar verdiler. Güneş tekrar parlamaya başlamıştı ve hava çok güzeldi. Ali ve arkadaşları, parkta tekrar oynamak için dışarı çıktılar. Parkta gördükleri ilk şey, gökkuşağıydı. Renkli gökkuşağı, gökyüzünde parlıyordu ve herkesin yüzünde bir gülümseme oluşturuyordu. Ali ve arkadaşları, gökkuşağını izlemek için parka doğru koştular.
Parka vardıklarında, gökkuşağının altında durdular ve birlikte fotoğraf çektiler. Sonra, oynamaya devam ettiler. Ali, Ahmet, Ayşe ve Karabaş, top oynadılar, salıncakta sallandılar ve kaydıraktan kaydılar. Herkes çok mutluydu. Akşam olmaya başladığında, Ali ve arkadaşları eve geri döndüler. Parkta geçirdikleri bu güzel günün anlarını paylaştılar. Birlikte ne kadar eğlendiklerini konuşup, birbirlerine güldüler. Ali, parkta geçirdiği harika gün için arkadaşlarına teşekkür etti. Hepsi birlikte, eve dönmeden önce birbirleriyle kucaklaştılar. Ali, bugünü asla unutmayacağını düşündü ve yüzünde mutlu bir gülümsemeyle uyumaya gitti.